Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum'da sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu havuzlu bir apartman arkadaşlar. Site değil. İki tane apartmanın ortak kullanmış olduğu bir havuz var. O yüzden havuzlu apartman diyoruz. Site kompleksinde değil. Ama işte bekçisi mevcut, aidatı mevcut, yıllık bakımları yapılıyor, temizliği yapılıyor. Havuz aktif olarak yazları doluyor. O yüzden aidatını da söyleyelim. Yıllık ne kadardı? 15 bin liraydı değil mi? Yıllık 15 bin TL civarında bir aidat toplanıyor. İşte bunun içerisinde dediğim gibi bekçisi, temizliği, havuzun dolması, boşaltılması hepsi mevcut arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz alüminyum korkuluklu balkonun hemen yan tarafı bizim yerimiz. 2+1 eşyalı, ön cepheye bakıyor. Eşyalı olarak satılacaktır. Yani videoda izlediğiniz eşyaların hepsi fiyatın içerisinde dahil olacaktır. Ve fiyatımız da 4 milyon 250 bin TL'dir. Arkadaşlar drone çekimlerimizi yaptık. Yani drone'u ben buradan kaldırdım, havaya doğru uçurdum ki bu Altınkum'a mesafesini, Altınkum sahiline, denize olan mesafesini görün istedik. Çok yakın. Yani buradan yürüyerek çıktığınız takdirde 6-7 dakikada çok hızlı yürümeden bile Altınkum sahiline erişim sağlayabiliyorsunuz. Çünkü ön tarafımız yol, polis karakolu var. Altınkum polis karakolu var. Onu zaten hemen alt tarafı da Altınkum sahil oluyor. Şimdi buraya kadar yürümemizin sebebi şudur ki ön tarafı dolaşmayacağız. Direkt dairenin içerisine giriş yapacağız. Şöyle büyük bir havuzumuz var. Bakın çocuk bölümü ayrılmış. Ön tarafta gördüğünüz gibi gayet büyük, yeterli. İki tane apartman var zaten. İki tane apartmanın ortak kullandığı bir havuz arkadaşlar burası. Ve bu havuz yazları daima doluyor. Yani eksiksiz bir şekilde bakımları yapılıyor. Yazları açık hale getiriliyor. Zaten iki apartman var. Çok büyük, çok fazla kalabalık bir apartmanlar değil ki yazında zaten herkesin aynı anda buraya gelme ihtimali olmadığı için havuz gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Dairemiz de buradan daha net bir şekilde gözüküyor. Direkt ön cepheye bakıyor. Balkonu oldukça geniş. Evin içerisinde gezdiğimiz zaman zaten göreceksiniz. 2+1 eşyalı açık mutfak 4 milyon 250 bin TL'lik bir daire gezeceğiz arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almayalım. Biz daireye doğru geçelim. Videoda ondan sonra devam edelim. Evet, dairemizin giriş alanı burası arkadaşlar. Bakın kapımız burada, çelik kapımız. Zaten bir kat merdiven çıktık. Öyle ayaklarından problemi sorunu olanların da asla sorun yaşamayacağı bir kattayız. Şu anda girişimiz burası. Bir holümüz var. Hemen kapıyı açtığımız gibi odalara girmiyoruz. Salona çıkmıyoruz. Bir vestiyer alanımız var. Genelde Didim'deki daireler böyle küçük olduğu için vestiyer alanları falan böyle çok bitişik oluyor. O yüzden burada rahat rahat gördüğünüz gibi güzel bir vestiyerimiz var. Hemen sağ tarafımda, size göre sol tarafta bir banyo lavabomuz var ki oldukça geniş, ferah bir banyo lavabodur. Eskiden bu binalar İngilizler için yapıldığı için genelde İngilizler bu tarz böyle küvetleri sevdiğinden dolayı arkadaşlar bu şekilde Jacuzzi'li bir banyo yapılmış. Termosifon çamaşır makinamız burada var. Gördüğünüz gibi burada da Hilton lavabo takımıyla bir klozetimiz bulunuyor. Evin içerisi tertemiz. Yani hiçbir masrafa ihtiyacı yok. Belki bir boyasını değiştirirsiniz. Ben genelde bu sarı renklere çok fazla tercih etmiyorum. Sevmiyorum. Hem renk uyumu olarak hem de evin genişlik açısından arkadaşlar sarı renkleri pek tercih etmiyoruz biz. Yani bu evi alın direkt komple bembeyaza boyayın. İnanın böyle sanki eviniz biraz daha genişlemiş, daha böyle ferah bir hale gelmiş gibi de hissedersiniz. Burası çocuk odası olarak değerlendirmişler. İki tane tekli yatak ve burada bir giysi dolabı atılmış. Ortalama 8-9 metrekarelik bir odadır. Yatak odası olarak burası düşünülmüş. Çift kişilik yatağımız, iki tane komodinimiz ve 3 kapaklı yine giysi dolabımız bulunuyor. Evin eşyalı olduğunu zaten söylemiştik girişte. Burada da arkadaşlar anahtarını bulamadık ama arka tarafta şöyle küçük böyle Fransız balkondan bir tık daha büyük çıkıp dışarıda hava alabileceğiniz, sigara kullanıyorsanız sigara içebileceğiniz veyahut da çamaşır olarak değerlendirebileceğiniz bir balkon alanımız bulunmaktadır. Evin girişindeki düzen bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir çaplık, yamukluk hiçbir şey yok. Ve oradan da direkt açık mutfak olan Amerikan mutfak tarzı dediğimiz salon mutfağa geçiş yapıyoruz. Birçok dairelere baktığımız zaman, birçok daireleri kıyasladığımız zaman mutfak burada kaldıktan sonra salon kısmı şurada olduğu için yine kullanım alanı güzel olduğunu söyleyebiliriz. Şurası mesela bir tezgah bu şekilde uzatılmış, böyle bar tezgahı olarak sağlanmış. İki tane sandalye atılmış. Yani hemen küçük aparatifler için burası tercih edilebilir. Bu koltuğun yerini değiştirirseniz eğer ön tarafa da 4 tane atabilirsiniz. L şeklinde gelen bir mutfağımız var arkadaşlar. Buzdolabı, burada fırın ve ocağımız da bu mutfağın içerisinde dahil. 2 tane koltuk takımı, bir tane orta sehpa, bir de klimamız burada bulunuyor. Televizyonumuz eksik. Onu söyleyelim. Yani ev full eşyalı değil. Yani bakın böyle full artı full eşyalı bir şekilde sizlere satıyoruz demiyoruz. Videoda ne izliyorsanız, ne görüyorsanız hepsi içerisinde dahil olarak satılık. 4 milyon 250 bin TL pazarlığı zaten mevcut. Ön tarafta çok güzel bir balkon alanı var. Didim'deki evler genelde arkadaşlar balkon olarak gerçekten çok ön planda. Balkonlar genelde küçük oluyor. Özellikle sıfır dairelerin balkonları gerçekten çok küçük oluyor. Ama buradaki balkonumuzda 4 kişilik bir bahçe mobilya takımı attığınız takdirde çok rahat oturabilirsiniz. Köşeye tekli bir salıncak atılabilir. Burada bir barbekümüz var. Bakın katta bir dairedesiniz. Bahçeli bir evde veyahut da bahçe katında olmamanıza rağmen çok rahat bir şekilde evinizin balkonunda etrafı rahatsızlık vermeden, etraftaki komşulardan şikayet almayacak şekilde yapılmış. Bacası direkt çatıya çıkan çok güzel bir barbekümüz var ve tertemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan tarafta mermeri de bulunuyor. Burada çok rahat bir şekilde mangalınızı yapıp evin içerisinde veyahut da balkonunuzda yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Altınkum'a çok yakınız. Drone çekimlerini zaten yaptık. Drone çekimlerinden de gösterdik. Hemen şuradan çıktıktan sonra Altınkum Polis Karakolu var. Karakolun hemen alt tarafı da zaten Didim Altınkum sahiline çıkıyor. Yani buradan yürüyerek bile gitseniz 5-6 dakikada Altınkum sahiline yürüyebileceğiniz bir konumdasınız. 2+1 eşyalı ön cephe, ön tarafımızdaki yollar zaten komple yapıldı arkadaşlar. Buralar tertemiz. Park sorununu da asla yaşamayacağınız güzel bir daire tanıttık sizlere. Yani Altınkum'a yakın daire var mı? Veyahut da Altınkum'a yakın bir daire istiyorum diyenler genelde 5-6 milyon aralığında oluyor fiyatlar. Çok daha yakın ve evin yaşı daha genç olanlarda. Ama bütçesi bu rakamlarda olanlar için gayet ideal bir ev diyebiliriz. Zaten eskiden de İngilizlerin kullandığı ve o yüzden tertemiz. Bence kesinlikle sadece bir boya yapıp oturmanızı tavsiye ediyorum. 4250'den pazarlığımız da var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.